Daltonlar hizaya geçiyorlar. Hadi bakayım. Ne istiyorsunuz? Hani bebişlerin nerede senin? Arkada mı bebişlerin? Ha? Arkada mı senin bebişlerin? Senin bebişlerin nerede? Hı? Hiç bebişlerden haberi yok. Ha. Baba da geldi baba. Babam nasılsın babam? Geliyorum. <laughs> Geliyorum, geliyorum. Hadi başlayın siz. Hadi bakayım. Hadi bakayım gel. Gel pis, pis, pis. Gel, sen niye arkada kaldın? Gel bakayım. Gel bakayım. Dur, acele etmeyin. Acele etmek yok, tamam mı? Önce bebekler. Önce bebekler. Bak bir saniye. Önce bebekler. Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Dur. Bu önünde, önünde. Önünde. Heh. Heh. Dur bebişim, dur bebişim. Ah, ah bebişim. Ah. Dur, önce bebişler. Ha. Buna koyduk. Şu bebişime de koyalım. Ah. Ah bebişim benim. Ah bebişim benim. Ha. Ha. Aferin bebişim. Ha. Ha, tamam. Gel. Gel, gel kuzum, gel. Burada, burada, seninki burada bak. Gel, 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 gel. Bak seninki burada gel. Gel, seninki burada gel. Sen buradan ye, gel. Sen buradan ye, gel. Sen şuradan ye. Ha, sen şuradan ye. Sen şuradan, şuradan. Şuradan, şuradan ye. Sen buradan ye. Ha. Ha, aferin. Aferin bakayım. Durun. Hı. Bunlara küçük mama getireyim. Bulamadık öteki bebekleri nereye gittiyse. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Öteki bebekler nerede acaba? Dur bakayım. Dur, dur, acele etme bir. Acele etme bir, dur. Hani bebeğin birisi nereye gitti? Dur, dur kuşum, şuna vereyim. Küçük mamadan vereyim. Ha, tamam, tamam. Hadi. Bebeğin birisi nerede? Dur. Uy, doymuş da yalanıyormuş benim kuşum. Gel. Gel kuşum, hadi gel. Hadi. Hadi kuşum. Sen de yesene annem. Hadi. Hadi gelin. Hadi. Dur şunu alayım. Heh, tamam. Tamam, durun.